Bugün Türkçe dersimizde dikte çalışması yapıyoruz. Türkçe defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Noktalama işaretlerini uygun yerde kullanmaya dikkat edelim. Ayrıca bugünkü diktemizi yazdıktan sonra diktemize uygun bir başlığı sizin yazmanızı istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Yapraklarını, yapraklarını yaz, kış dökmez. Yapraklarını yaz, kış dökmez. Daima, daima yemyeşildir. Yemyeşildir. Daima yemyeşildir. Kozalak adı, kozalak adı verilen bir meyvesi vardır. Bir daha söylüyorum. Kozalak adı verilen bir meyvesi vardır. Dallarına, dallarına kuşlar yuva yapar. Dallarına kuşlar yuva yapar. Kahverengi, kahverengi ve sert gövdesi vardır. Kahverengi ve sert gövdesi vardır. Kökleriyle, kökleriyle toprağa tutunur. Kökleriyle toprağa tutunur.
Bulundukları yere güzellik katarlar. Bulundukları yere güzellik katarlar. Dikte metnimiz bu kadardı. Şimdi bir kere de ben baştan okuyayım. Siz kontrol edin. Yapraklarını yaz kış dökmez. Daima yemyeşildir. Kozalak adı verilen bir meyvesi vardır. Dallarına kuşlar yuva yapar. Kahverengi ve sert gövdesi vardır. Kökleriyle toprağa tutunur. Bulundukları yere güzellik katarlar. Eğer takıldığınız yer varsa dikte çalışmamızı bir kere daha dinleyebilirsiniz. Dikte metnimiz bitti. Şimdi metnimizi okuyalım ve metnimize uygun bir başlık yazalım. Bugünkü Türkçe çalışmamız bu kadardı. Şimdi sıradaki dersimiz matematik dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Bugün matematik dersimizde çarpma işlemi kat problemlerine devam ediyoruz. 5. çalışmamız. Hazırsanız başlayalım. Problem çözme basamaklarımızı bir kere hatırlayalım. Birincisi problemi okuyup anlama. İkincisi problemi zihinde canlandırma. Üçüncüsü yapılacak işlemlere karar verme. Dördüncüsü de problemin çözülmesi ve kontrol edilmesi. Bu basamaklara uyarak problemlerimizi rahatlıkla çözüyorduk. Şimdi kat problemleri neydi hatırlayalım. 5 sayısının 3 katı kaçtır şeklinde bir soruda katı ifadesi çarpma işlemi anlamına gelir. Problemlerde katı ifadesini gördüğümüzde çarpma işlemi yapmalıyız. Burada 5 sayısının 3 katı sorulduğu için 5 çarpı 3 eşittir 15. Yani 5 kere 3 15 eder şeklinde işlemimizi yapabiliriz. 5 sayısının 3 katını 5 çarpı 3 olarak yazdık. Yeni bir örneğimizi inceleyelim. 7'nin 2 katı kaç eder? Kat ifadesi çarpma işlemi anlamına geliyordu. 7'nin 2 katı sorulduğu için 7 çarpı 2 şeklinde yazmalıyız. 7 kere 2 14 eder.
Yeni bir örneğimize bakalım. 4'ün 5 katının 7 fazlası kaç eder? Böyle bir problemde kat ifadesi çarpma işlemi anlamına geldiğini hatırlayalım. Yani önce 4'ün 5 katını, yani 4 çarpı 5'i bulmamız gerekiyor. 4 kere 5 20 eder. Ama problemimiz bitmedi. 7 fazlası dediği için. Fazlası ifadesi toplama işlemi anlamına geliyordu. O zaman 20 sayısının 7 fazlasını bulmalıyız. 27 daha 27 eder. Yani 4'ün 5 katının 7 fazlası 27 edermiş. Yeni bir örneğimize bakalım. 6'nın 2 katının 5 eksiği kaç eder? Kat ifadesi çarpma işlemi anlamına geliyordu. 6 çarpı 2 eşittir 12. 6'nın 2 katı 12 edermiş. Eksi ifadesi çıkarma işlemi anlamına geliyordu. O zaman 12'den 5 sayısını çıkarmam gerek. 12'den 5 çıktı 7. Yani 6'nın 2 katının 5 eksiği 7 edermiş. Örneklerimizi inceledik. Şimdi matematik defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Kat problemleriyle problemlerimizi çözelim. Hazırsanız birinci problemimiz. 8 sayısının 4 katının 5 eksiği kaç eder? Videoyu durdurup problemimizi defterinizde çözebilirsiniz. Bitirdiğinizde devam edelim. Bitirdiyseniz ikinci sorumuz. Tavuklar civcivlerin sayısından 2 katından 12 fazladır. Civcivlerin sayısı 9 olduğuna göre tavukların sayısı kaçtır? Videomuzu durduralım ve problemi defterimize çözelim. Bitirdiğinizde devam edelim. Bitirdiyseniz üçüncü sorumuz. 5'in 5 katının 14 fazlası kaç eder? Videomuzu durduralım. Problemimizi matematik defterimizde çözelim. Bitirdiyseniz dördüncü sorumuz. Bir fil günde 7 defa su içmektedir. Her içişinde 4 litre su içtiğine göre bir günde toplam kaç litre su içmektedir? Şimdi videomuzu durduralım ve problemimizi matematik defterimizde çözelim.
Bitirdiyseniz 5. sorumuz. Apartmanımızda 6 tane daire vardır. Her dairede 4 kişi oturduğuna göre apartmanımızda toplam kaç kişi oturmaktadır? Şimdi videomuzu durduralım ve problemimizi matematik defterimizde çözelim. Bitirdiyseniz son sorumuz 6. soru. Bir otobüste 10 adet ikili koltuk, 7 tane de tekli koltuk bulunmaktadır. Buna göre bu otobüs kaç kişiliktir? Şimdi videomuzu durduralım ve problemimizi matematik defterimizde çözelim. Bitirdiyseniz bugünkü kat problemleri çalışmalarımızı tamamladık. Şimdi sıradaki dersimiz resim dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Resim çalışması için resim defterlerimizi ve boya kalemlerimizi hazırlayalım. Hazırsanız bugünkü resim çalışmamızın konusu 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitlerimizi Anma Günü. Geçen hafta 18 Mart Çanakkale Zaferi ile ilgili etkinlikler ve konuşmalar yapmıştık. Bugün de resim çalışmamızda Çanakkale Zaferi ile ilgili çalışmalar yapalım. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitlerimizi Anma Günü ile ilgili görsellerle ilgili internette araştırmalar yapabilirsiniz. Çalışmalarınızı tamamladıktan sonra okulda arkadaşlarınızla birlikte değerlendirelim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Bugünkü çalışmalarımızı tamamladık. Gün içinde yaptığınız çalışmaları sınıfa geldiğinizde birlikte değerlendirelim. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.